Evet, çok kıymetli belediye başkanım, merkez ilçe başkanım, teşkilat başkanım, yerel yönetimleri başkanlarım, kıymetli Yeşiltepeli hemşehrilerim, Yeşiltepe Belediye Meclis üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün geçtiğimiz haftalarda istifa eden, İYİ Parti'den istifa eden Yeşiltepe Belediye Başkanımız Sayın İsmail Akpınar Başkanımızın AK Parti'ye katılım törenindeyiz. Başkanımızla yaptığımız istişareler sonucunda AK Parti saflarında kendisini bugün itibariyle göreceğiz. Bundan sonra bugün üyeliğini yapıyoruz. Zaten Yeşiltepe her zaman olduğu gibi yine AK Parti'nin ve AK Partililerin oy çoğunluğunun çok olduğu bir yer. Tabii ki seçim zamanında bazı kazalar olabiliyor. Yine başkanımızla bundan sonra yol yürüyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Yeşiltepe'ye gereken yatırımların şimdiye kadar nasıl destek verdiysek bundan sonra tabii ki milletvekilimiz Sayın Cengiz Aydoğdu da Yeşiltepe beldesinden olması hasebiyle artık daha yüklü yatırımlarda, daha büyük desteklerle Yeşiltepe'ye inşallah AK Parti belediyeciliğini getirmiş olacağız. Tabii ki İsmail Başkanım da üzerine düşen neyse yapacak. Bizim gerek yerel destekte gerek merkezi hükümet desteklerinde de ne gerekiyorsa bizler ve vekillerimizle beraber Yeşiltepe'mizin en iyi hizmeti alması için koşacağız, koşturacağız. Ben tekrardan başkanımıza AK Parti saflarında yer aldığı için ve meclis üyelerimize AK Parti saflarında yer aldığı için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte Yeşiltepe için durmak yok, yola devam diyoruz ve evet, hayırlı uğurlu olsun. Hizmetlerinin taçlandırılması için başkanımızla Bismillah diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun hem partimize hem Aksaray'ımıza hem de Yeşiltepe Beldemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biz şimdi başkanıma rozet takacağız. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Yeşiltepe biliyorsunuz AK Parti'nin kalesi. Hani bunu şey etmeye gerek yok. Yuvamıza döndük kısacası.
Eyvallah.
Yani yuvamıza döndük.